Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bu videoda sizlerle Cyber'ın başlatmış olduğu SocialSummer etkinliğine göz atacağız. Superchain'ler ileride çok popüler olacak. Social Summer'la beraber birçok Superchain'i tanıyacağız. İlk haftayla beraber toplamda altı haftalık bir N F T Mint etkinliği olacak. Linea kültür sezonuna katıldıysanız eğer Linea'daki gibi N F T Mint diyeceğiz. İsterseniz haftanın son günü, isterseniz gün be gün buradan N F T'leri mintleyebiliyorsunuz. Bu N F T'leri teker teker mintlememiz gerekiyor. Farcaster, Zora, Redstone, Redstone'da bir superchain, ileride çok fazla adını duyacağız. Base, Optimism, Cyber gibi bu N F T'lerin hepsini teker teker mintleyeceğiz. Ve ilk haftanın sonunda ikinci haftaya geçtiğimiz zaman da yeni projeler, yeni superchain'ler karşımıza çıkmış olacak. Burada interaktif bir makale var. Bu interaktif makaleyi de sıra sıra mintleyebiliyoruz. Bunlar normalde sol tarafta oluyor. Sol taraftan buraya stickerları yapıştıra yapıştıra geliyoruz. Ve en sonunda da burada mint'e tıklayarak mintleyebiliyoruz. Bu N F T'leri mintledikten sonra yapabileceğimiz sadece ekstradan X veya Farcaster üzerinden herhangi bir içerik paylaşmak. Eğer içeriğimiz beğenilirse de buradaki üç ödül grubundan da ödül kazanabiliyoruz. Grand Prize Rewards'da on beş kişi yaklaşık üç yüz Cyber'ı ve bu etkinlikte dağıtılacak olan Cyber'lar her hafta yenilenecek. Yani şu anda yüz Cyber'lık ödülü alabilmek için hala yer var. Fakat bu ödülü alabilmek için de superchain'ler hakkında detaylı bir bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Eğer superchain'ler hakkında bilginiz varsa bu içeriği de X veya Farcaster üzerinden paylaşabilirsiniz. Binance Web üç Wallet'ın da paylaşmış olduğu SocialSummer etkinliği var. İkisi de tamamen aynı etkinlik. Ancak Binance Web üç Wallet üzerinde yaparsanız bu etkinliği size mintlediğiniz N F T başına yirmi centlik Cyber Cashback yapacak. Yani herhangi bir ücret ödememiş ve üstüne para kazanmış olacağız. Tabii ki çok önemli miktarlar değil. Ancak cashback almak için de Binance Web üç üzerinde bu göreve katılabilirsiniz. altı hafta sürecek olan bu etkinlikte Redstone gibi birçok süper chain'i tanımış olacağız. Mod Network'te gelecektir ilerleyen haftalarda. Bu süper chain'lerden ilerleyen zamanlarda birkaç ay sonra biz airdrop alabileceğimizi düşünüyorum ben. En azından airdrop görevlerini yapmaya başlarız. Hiç olmasa da on-chain aktivitemiz çok yükseklere çıkmış olacaktır. Ekstra bir layer kullandığımız için, hatta bilmediğiniz airdrop kazanmış olabileceğiniz birçok projede gelebilir bunun üstüne. Örneğin Caldera gibi. Şu anda bu N F T'lerden ben kazanmışım. Daha önceden yaptığım N F T mintleri veya işlemler haricinde bu sebeple nerede ne işlem yaptığımı hatırlamıyorum ama bu sayede yeni bir airdrop'a ben muhtemelen eligible olmuş olacağım. Bu siteyi de göndereceğim. Sadece imza verip burada ne kadar N F T kazandığınızı görebiliyorsunuz. X üzerinden yaklaşık yirmi bir tane en fazla kazanabilen gördüm. Belki daha fazladır, emin değilim. Bu cüzdan üzerinden on dokuz tane kazanmışım. Diğer cüzdanlarda da on dokuz tane kazanmışım. Caldera ileride lansman yaptığı zaman bu N F T'lerin ben kriter olabileceğini düşünüyorum. Yani şu anda bir airdrop ile kazanmış olabiliriz. Social Summer'da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Cyber Mainnet üzerinde yaptığımız işlemlerde ileride süper chain'lerden Biz ekstra bir airdrop ödülü alabiliriz. Airdrop demişken Layer üçte airdrop'unu yaptı. Yaklaşık üç bin beş yüz adet biz kazanmışız. Bu üç bin beş yüz adet benim beklediğimden biraz az geldi açıkçası. Ben daha fazla bekliyordum. En az yedi bin bekliyordum. Çünkü Premarket'te şu anda on yirmi sent arası bir fiyatlaması var. yirmi sent dersek de yedi yüz yedi yüz elli dolarlık bir rakam ediyor. Benim beklentimin çok çok altında bir rakam oldu. L üç şu anda X T borsasında listeli. Benim beklentim en az kırk sent açmasıydı. Şu anda altmış sent gibi bir fiyatta gözüküyor. Bu da Premarket'in bir farklı versiyonu diyebiliriz. X T borsası direkt listelemiş, alış satış yapılabiliyor. Fakat herhangi bir token yok. Herhangi bir token buraya gönderilmemiş. X T borsası kendisi alıp sattırıyor. Herhangi bir depozit veya çekim işlemi zaten yapamıyoruz. Ancak piyasa eğer Layer üçün lansmanında iyileşmeye giderse benim zaten beklentim kırk, altmış, yetmiş sent aralarında açmasıydı. Eğer bu civarlarda açarsa da tatmin edici bir airdrop olabilir diyebiliriz. En azından yeni airdroplar için ekstra bakiye sağlamış olur diyelim. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.